Mutlu günler sevgili İmpolo takipçilerimiz. Size bin yedi kodlu çantamızın tanıtımını yapmak istiyorum. bin yedi kodlu çantamız bir sırt çantası ve ayrıyeten e, omuza asılabilen bir e, tek saptan oluşan bir omuz askısı da mevcut. Sevgili hanımlar, bu çantamız üç ayrı fonksiyonda kullanabileceğiniz çok güzel bir çanta. Yani bunu hem sırt olarak hem omuzunuzu asmak suretiyle kullanabilirsiniz, hem de çapraz olarak da asabilirsiniz. Ben şu an e, ilk önce çantamın ebatını e, size söylemek istiyorum. Sonradan da diğer e, olan şeylerimizi, çantadan olan şeylerimizi size e, tanıtacağım. Sevgili hanımlar, bizim uzunluk ebatımız otuz. Genişlik ebatımız ise otuz üç. Yani otuza otuz üç ebatlı bir çanta bu. Dediğimiz gibi sevgili hanımlar, çantamız bir sırt çantası. Ayrıyeten de çapraz ve omuz çantası olarak da kullanabiliyorsunuz. Bakın iki ayrı, şurada hemen ben bunları açayım. İki ayrı kulpu var sevgili hanımlar. Şunu şuraya takmak suretiyle şuradan hemen e, hızlı bir şekilde asayım ben. Şuraya takmak suretiyle şunu da açalım. Ee, şunu tekrardan şuraya asalım. Sevgili hanımlar, çok kolay bir şekilde şu kancalarından taktığınız zaman bu kolay bir şekilde sırt çantası oluyor. Sevgili hanımlar, bakın şu an e, bir sırt çantası halini almış oldu. E, ve dediğimiz gibi sevgili hanımlar, hem sırt çantası olarak hem omuzdan e, asmalı olarak ve e, bir e, fonksiyonu daha var kullanabileceğiniz. Şunu şuraya asarak şuradan astığımız zaman sevgili hanımlar, şuradan da uzun as, e, uzatmalık kısaltmalık e, aksesuarı şuradan bunu çapraz olarak da gündelik hayatınızda asabiliyorsunuz. Çantamızın iç kısmı da gayet hoş. Arka tarafında bir adet e, cebi var. Gizli olarak, yani bunu omuzunuza astığınız zaman hırsızlık olaylarına karşı güvenli bir cep. Çünkü bu sırtınıza e, kapanmış olacak. Sevgili hanımlar, bakın ön tarafında gördüğünüz e, üzere bir adet cebi var kapak üzerinde. E, bunu kolay bir şekilde kapağını mıknatısından açtığımız zaman e, ön tarafında e, geniş bir e, bölmesi var cep olarak. Orta kısmında da e, geniş bir bölmesi var sevgili hanımlar. Bakın orta bölmesi de gayet derin ve kullanışlı. Bir adet e, geniş cep telefonu için cep bir cep e, gözlük kılıfı da sahibidir. Sa- e, sol tarafında ise bir adet e, cep te, e, fermuarı cebi mevcut sevgili hanımlar. Yani çantamız çok kullanışlı. Bir sırt çantası, ayrıyeten omuz çantası ve çapraz olarak kullanabileceğiniz çok ideal ve şık bir çanta. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Siparişlerinizi bekliyoruz.